Sayın Başkanım.
Bugün itfaiye dairemizi yeni araç filomuzla daha zenginleştirdik. Şu anda yeni almış olduğumuz on dokuz araçla, çeşitli ebatlardaki araçlarla birlikte doksan beş tane yeni, e, iyi kullanılabilen modern, e, araçlara sahip olmuş durumdayız. Biliyorsunuz Hatay çok, e, geniş bir arazi üzerine yayılmış. Aynı zamanda, e, birçok, e, bölgemizde araziler çok engebeli. Bu nedenle arkadaşlarımız çeşitli bölgelerimizde ara istasyonlar kurup buralarda daha hızlı bir şekilde çıkacak, e, yangınlara müdahale etmek için, e, ekipler kurmakta. Bunun için de daha fazla araca ihtiyacımız olmakta. Biz şu anda, e, yaklaşık iki buçuk yıl içerisinde, e, araç sayımızı doksan beşe çıkartmanın onurunu yaşıyoruz. Ve Hatay, e, Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri Hatay'ın her noktasında on beş yirmi dakika içerisinde en uzak noktaya, e, bir yangın çıktığında ulaşabilecek şekilde, e, dizayn edilmişlerdir. Ben Sayın Daire Başkanımıza, e, burada çalışan tüm arkadaşlarıma, e, çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. E, zaman zaman, e, çok özverili, e, çalışmak zorunda kalıyorlar. E, Hatay'da hemşehrilerimiz adına yapılan bu çalışmalarından dolayı hem belediyemiz adına hem de hemşehrilerimiz adına teşekkür ediyorum. Tabii ki amacımız hiç yangın çıkmamasını sağlamak ama yangın çıktıktan sonra da en kısa ve en hızlı bir şekilde bu yangınları bertaraf etmek amacımız. Bunun için de hem ekip hem de teknik hem de, e, araç konusunda, e, önemli, e, aşamalar kaydettik. Şu anda, e, çevre illere baktığımızda genç, en genç, e, araç filosu En donanımlı araç filosu Hatay Büyükşehir Belediyesi'nde. E, bu nedenle de Hatay halkı e, inşallah yangın çıkmaz ama yangın çıktığında da en hızlı bir şekilde onlara ulaşabilecek bir itfaiyeleri olduğunu da e, bilmesi gerekir. Ben tekrar hemşehrilerimize, itfaiye dairemize, belediyemize bu araçlarımız e, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yangınsız günler diliyorum.
İlk sırayı alıyoruz Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak.
Araç filosu bir de biz bir numarayız.
Araç filosunda içerisinde, evet, şu anda ilk sırada biziz. Bunu bütün üst yapıcılar bize söylüyor.